Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız ama çok farklı bir yerden karşınızdayız. Şu anda Tirebolu'ya doğru, Giresun Tirebolu'ya doğru yol alırken Samsun'da bir mola verdim ve Samsun'da Barınak Restoran'da bir balık yiyerek yola devam edeceğiz. Ama bu arada sizlere Trabzonspor'la ilgili transfer gelişmelerini de vermek istedim. Onun için de bu arayı hem bir balık yemek hem de sizlere transfer gelişmelerini iletmek adına bir fırsat olarak kullandım ve şimdi Trabzonspor'un transfer gündemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğenileriniz bizim için değerli. Abone olarak katkı veriyorsunuz. Eleştiri ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Şimdi neler oluyor diye bir bakalım. Özellikle e, hep dedim ki bir on numara transferi de yapmak istiyor Trabzonspor dedim. Hep böyle e, sol kenara ve stoper bölgesine odaklanmış bir Trabzonspor vardı. Ama ben özellikle vurgulamıştım ki bir on numara istiyor. Peki neden on numara istiyor? Onun da sebeplerini açıklayacağım Abdullah Avcı'nın. Şu Kaan Ayhan'da ne tür bir gelişme var ona bakacağız. Özellikle gitmesi ihtimali olan oyuncular, yerli yabancı santroforla ilgili genel bilgileri sizlere aktarmaya gayret edeceğim. Takım içerisinden bir bilgi olarak önce onları aktaralım. Enis Destan biliyorsunuz büyük umutlarla geldi Altınordu'dan ama şu anda e, o e, alternatif kadronun içerisine girebilmiş değil. Onun için de orada farklı bir e, yapı oluşturmak adına başka oyuncular konuşuluyor. E, Enis Destan'a da Süper Lig'den ve Birinci Lig'den özellikle çok sayıda transfer teklifi var ama onun ötesinde yurt dışından da iki transfer teklifi olduğunu söyleyelim. Westerlo ve Zürih takımları istiyor. E, oyuncu da genel olarak yurt dışına e, gitme düşüncesinde. E, bakalım bu noktada transfer nasıl gerçekleşecek? E, ama e, Enis Destan'a bir yatırım yapan Trabzonspor onu kolayca bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Hemen e, şu e, sol kanat meselesinin bittiğini sizlerle paylaşalım. Trezeguet artık KAP'a bildirildi. Şartlar da gayet olumlu, onu da vurgulamam lazım. Trezeguet transferi şöyle gerçekleşti. dört yıllık bir sözleşme var. dört milyon euro Aston Villa'ya ödenecek para ama bu dört milyon euro dört taksitte ödenecek. Bir anda dört milyon olarak ödenmeyecek ve kardan ikinci satışında gerçekleşirse kardan yüzde on da Aston Villa'ya verilecek, böyle bir durum söz konusu. Yıllıkta bir milyon beş yüz elli bin euro e, alacak Trezeguet. Yani bir anlamda baktığımızda nereye bakmıştık?
E, Nwakaeme'ye baktık. Nwakaeme ile aralarında bir uçurum var ama futbol olarak o aynı uçurumdan söz etmemiz mümkün değil. Santrafor bölgesine bakacağız ama önce şu stoper bölgesine, çünkü on numarada iki tane çok önemli isim var. Stoper bölgesine bir bakalım. Stoperde bir yerli bir yabancı alternatif olduğunu sizlerle paylaşmıştık zaten. Onu özellikle söyleyelim. E, yerli alternatif Kaan Ayhan zaten herkes biliyor, cümle alem biliyor ama Kaan Ayhan konusunda e, bir türlü inadı kırılmıyor. Özellikle e, sportif direktörü Sassuolo'nun çok e, dirençli, e, özellikle de çok para kazanmak istiyor. Çünkü Türkiye'deki bu yabancı tercihi konusunun kendileri için önemli bir, tırnak içinde söylüyorum, silah olduğunu çok net bir şekilde biliyorlar. dört buçuk milyon euroya çıktı Trabzonspor, hala inat ediyor o beş yüz bin euroyu da almak için, yani beş milyon. Artık bugün yarın bu iş bitti diyebilirim. Belki de bu videoyu siz izlerken bitmiş de olabilir diyebiliriz. Bu sezon biliyorsunuz kırk dört maç oynadı ve bir gol attı Kaan Ayhan. Ee, ama bir yandan da Trabzonspor tabii ki tüm takımlar gibi seçenekler üzerinden de devam ediyor araştırmaya. Nedir seçenek? Marlon, biliyorsunuz Shakhtar Donetsk'in oyuncusu. Şimdi ben Kaan Ayhan konusunda söylediğim kadar net cümleler kuramıyorum Marlon konusunda. Neden? yirmi altı yaşındaki oyuncu biliyorsunuz Sassuolo'dan on iki milyon euroya Shakhtar Donetsk'e gitti ve savaş nedeniyle sadece yirmi iki maç oynayabildi. Ama İtalya'dan gitmesinin avantajıyla tekrar İtalya'ya dönmek gibi bir düşüncesi var. E, o nedenle hani öne çok çıkartamıyorum ama transfer öyle ilginç bir süreç ki bir anda her şey değişebiliyor transferde. E, Trabzonspor onunla ilgili olarak da iki yıllık bir kiralama opsiyonundan bahsediyor. E, sonrasında satın alma opsiyonu. iki yıl kiralayalım sonra satın alalım. E, gerçekten de hani çok da kötü bir e, seçenek değil ama e, şunu söyleyelim. Yani oyuncu İtalya'yı öncelikli bir yere yazdı. Eğer İtalya'da istediğini bulamazsa o zaman e, Trabzonspor seçeneği öne çıkabilir. Ama bu noktada Trabzonspor'da kaçırabilir. Çünkü Trabzonspor sadece bir sağ kenar oyuncusu, sağ stoper, yani sağ stoper oyuncusu alacak. Başka da oyuncu almayı düşünmüyor. Şimdi bu noktada e, iki tane konu var. Yani Trabzonspor'un transferleri artık neredeyse tamamlanmak üzere konuştuğumuz isimler üzerinden. E, Santrafor bölgesinde transfer. Tabii ki e, eldeki oyuncuların bir kısmının gitmesi de çok önemli bir konu. Ama o noktada e, Trabzonspor'un transfer e, gündeminde yine de bir santrafor olduğu gerçeğini vurgulamamız lazım. Üstelik bir değil, bir yerli bir yabancı, tıpkı stoperde olduğu gibi iki tane stoperden, e, iki tane e, oyuncudan bahsediyoruz. Stoperleri söyledik. Santraforlarda iki oyuncu var. Birisi Güven Yalçın, neredeyse imzaya çok yakın diyebiliriz. Diğeri de, diğeri de Haji Wright. Haji Wright konusunda e, biraz yine sıkıntılı bir süreç var. Şu çayımdan bir yudum alayım.
Biraz sıkıntılı bir e, durum söz konusu. E, Hull City ve Spezia'da e, Haji Wright'i istiyor. Dolayısıyla orada e, kendi kulübünün iki milyon euroluk bir bonservis isteği var ki onu biraz aşağıya çekmeye çalışıyor Trabzonspor. E, Haji Wright gelmeye sıcak. Yani Türkiye'de oynamak onun için hem de bir şampiyon olmuş takımla Şampiyonlar Ligi oynamak gibi avantajları, Avrupa'da olmak avantajlarını kullanmak istiyor. Ama netice itibariyle e, şimdi Hull City'ye gitseniz Avrupa seçeneğiniz yok. Bunu özellikle vurgulamak lazım. E, bu noktada iki milyon euro yüksek bir rakam ama oyuncunun da fedakarlık yaptığını söyleyelim. Güven Yalçın konusu artık hemen hemen e, imzaya yakın diyebiliriz. Çünkü Beşiktaş'la artık Güven Yalçın arasında bir bağ kalmadı. Ahmet Nur Çebi'nin e, verdiği fiyattan bir kuruş bile yukarıya çıkmama isteği. Tabii bu noktada şunu da söyleyelim. Güven Yalçın ne kadar istiyor derseniz e, otuz milyon T L istiyor ki bu parayı zaten Trabzonspor da vermez. Yavaş yavaş ayaklarını yere basacak. Öyle havalarda uçmanın e, mantığı yok. Tabii ki dört milyon beş milyon değil ama otuz milyon da değil. Bunu da özellikle vurgulamamız gerekiyor. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim e, önemli bir noktaya. Şimdi on numara transferi nereden çıktı? Ben ilk günden beri sizlere bunu e, söylemeye çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. on numara transferi, on numara transferi ve Yusuf Yazıcı ile ilgili bir girişim oldu. Şimdi on numara transferinin gündeme gelme sebebi çok net. İki tane oyuncu var on numara oynayabilen Trabzonspor'da. Bir tanesi Bakasetas, diğeri de Abdülkadir Ömür. İki tane oyuncu var. Şimdi Bakasetas'a Fiorentina'nın bir teklifi var ama ücret tatminkar değil. Onun için biraz sıkıntı var. Diğer taraftan Abdülkadir Ömür de Avrupa'ya gitmek istediğini net bir şekilde deklare etti. Dolayısıyla şöyle bir durum, istenen rakama ulaşılamadı. altı ila sekiz milyon euro civarında bir rakam e, telaffuz ediliyor. Bu da e, açıkçası Trabzonspor'u çok da fazla tatmin etmiyor. Onun için de o bölgede bir sıkıntı e, oluşacak diye Trabzonspor e, Yusuf Yazıcı e, formülünü cebinde tutarak iki oyuncuya daha iki oyuncuyu daha gündemine aldı. O oyuncularla ilgili de sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Tabii doğal bir ortamdayız. Böyle arabalar geçebiliyor, işte e, köpeklerimiz var, e, tavuklar, e, her şey var ya, doğal bir ortamdayız. Burası dedim ya, barınak burası. Samsun'da gerçekten de çok e, güzel bir yer. E, barınak restorandan size sesleniyorum, öyle söyleyeyim. E, şöyle söyleyelim, iki tane on numara gündeme aldı dedik. Bir tanesi Gaston Pereiro e, isminden bahsedeceğim. Cagliari'de oynuyor. Uruguaylı oyuncu ama Cagliari küme düştüğü için e, ayrılmak istiyor ki gayet doğal, yirmi yedi yaşındaki oyuncu. Onun için de Trabzonspor'un devreye girdiğini rahat bir şekilde söyleyeceğim e, Gaston Pereiro için. Şimdi e, önemli bir oyuncu tabii, e, onu özellikle söyleyebiliriz.
İkinci oyuncu da yine bir on numara, o da seçenekler arasında Amine Harit'ten bahsediyorum. Schalke sıfır dörtte bonservisi ama e, Marsilya'da kiralık olarak oynadı oyuncu. E, yirmi beş yaşında. Onu da e, Trabzonspor gündemine aldı. Yani e, on numara bölgesinde Trabzonspor'un iki üç tane seçeneği oldu. Ha, bana sorarsanız bunların hangisi derseniz ben Yusuf Yazıcı yerli oyuncu olması nedeniyle de çok önemli bir tercih olabilir kiralık e, sözleşmesi olarak. E, ama sonuç itibariyle e, her türlü e, pozisyona bakılacak, elemeler yapılacak, bütçelere bakılacak, kulüp anlaşmalarına bakılacak. Bunun sonunda ancak bir yere varılacak diye söyleyebilirim. Yusuf Yazıcı'nın da bu formülün içerisinde olduğunu daha önce söylemiştim. Şimdi genel olarak baktığımızda Trabzonspor dikkat ederseniz artık transfer olayını kapatma noktasına geldi. Eğer Kaan gelirse sağ stoper tamam. Trezeguet zaten geldi. E, santrofor alternatifleri hazırlanıyor. E, o noktada da herhangi bir şey yok, yerlisi, yabancısı ve bir de on numara konusunda yapılan bir çalışma var ki o da bitmek üzere. Dolayısıyla Trabzonspor yeni sezona başlarken de yine e, kamp döneminde, evet başladı ama kamp döneminde oyuncularını hazırlık sürecine dahil edecek ve e, Şampiyonlar Ligi içinde bu Trabzonspor ve Türk futbolu adına önemli bir avantaj olacak. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Samsun'dan sizlere selamlar, sevgiler. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.